Merhabalar. Şekildeki devrede dört ohmluk dirençten I kadar akım geçiyormuş. üç ohmluk dirençten kaç I kadar akım geçer diye soruyor. Devreyi düzenlemek lazım. Bazen gözünüzle bakıp kimin kime seri, kimin kime paralel olduğunu görebilirsiniz ama göremediğimizde harf de verebiliriz. Harf verip görelim. K harfi boş tel boyunca gidip direncin ucuna isim vermeye çalışır. Burası K'dır. Burası da aynı mantıkla K'dır. Dirençten atlayıp geçemez. O yüzden K'nın gidebileceği bir yer kalmadı. Aynı mantıkla L buraya kadar geldi. Arada kalmış şuraya mesela M harfi dersek. Burası da boş tel boyunca ilerleyip buraların hepsini M yapar. Şu K şuraya kadar ulaşıyordu. Şimdi devremiz K'dan L'ye çalışan bir devre olduğu için şöyle K'dan L'ye, arada da M harfi vermek zorunda kaldığımızı düşünürsek bakarız. K M arasında üç ohm var. Yine K M arasında altı var. Demek ki bu üç ile altı birbirine paralel bağlıymış. Sonra M L arasında iki var. Bunlara seriymiş. Bakın şu ikisi paralelmiş. Sonra e, sırtında şu iki ohmluk seri direnç var. Peki bu dört ohm ne durumdaymış? K'dan L'ye direkt giden bir dirençmiş. K L ana kola paralelmiş. Bunu tabii ki gözünüzle bakar bakmaz da görebilirsiniz belli bir soru çözdükten sonra. Sorumuza dönersek e, bize diyor ki buradan diyor I kadar akım geçiyorsa buradan diyor kaç I kadarlık akım geçecektir acaba? Bir bakın bakalım diyor. E şöyle yapabiliriz rahat rahat. Bu kafayı da birleştirebiliriz devrenin üst tarafını. altı ile üçün eş değeri iki yapar. iki, iki daha dört yapar. Yani devre şöyle oldu. Yukarıda bir dört ohm, aşağıda bir dört ohm. E aşağıdan I geçiyorsa yukarıdan da I geçecektir dirençler aynı olduğu için. Yani yukarının ana kolu da i'dir. Peki bu I, bu ikisine nasıl pay edilmiştir dersek şöyleydi. Dirençle ters orantılıydı. Şu altı ohm'dan K geçiyorsa üç ohm'dan iki K kadar geçerdi. Çarpımları birbirine eşit olurdu. üç K i'ye eşit olduğu için K I bölü üç olur. O zaman bundan geçen i bölü üçtü. iki i bölü üç olacak şekilde karşımıza gelir iki K olduğu için iki i bölü üç Bursa şıkkı doğru cevap olur. İyi günler dilerim.